Merhaba sevgili koçlar. Bugün dört Ocak iki bin on dört Satürn günündeyiz. Yakın çevrenizle olan ilişkileriniz ve kalabalık sosyal gruplar içerisinde yürütülen faaliyetler bugün daha büyük, e, önem kazanabilir sizin için. Özellikle sosyal örgütler ve bazı hayır kurumlarında görev alabilir, yardım çalışmaları yapabilirsiniz. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dört Ocak iki bin on dört Satürn günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen ay saat üç kırk sekizde Satürn'le kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Güne biraz karamsar enerjilerle başlayıp, e, kısıtlamalar ve engeller hissedebiliriz. Aile büyükleri ve hayatımızdaki otorite kavramlarıyla olan ilişkilere dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı kronik sağlık sorunları, iş ve kariyerimizle ilgili ihmal ettiğimiz bazı sorumluluklar bizi biraz zorlayabilir gün içerisinde. Akşam on dokuzdan itibaren Ay Balık burcuna geçiş yapacak. Gece saatlerinde etkinleşecek olan Ay-Neptün kavuşumu duygusal olarak hassasiyetimizi arttırabilir. Bu gece rüyalarımız geleceğe ait mesajlar taşıyabilir. Sezgilerimiz ve manevi yönümüz de güçlenebileceği için dua, meditasyon ve ruhsal çalışmalar için gece saatlerini değerlendirebiliriz. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.